Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, ailemize, evimize hepiniz hoş geldiniz. Günaydınlar hepinize. Biz bugün kahvaltı yapacağız işte. Annem sabah kalkmış mis gibi poğaça yapmış. Ben işten geldim arkadaşlar, artık gitmeyeceğim işe.
Ya.
<laughs> Hasaşığım otur aşkım.
Gelsene, niye gelmiyorsun?
Annem bekliyoruz.
Annem başkanı kim?
Hani çay?
Akşam sesini kısalım.
Lazım çay.
Anne çayı getir.
Abi sen şuraya otur. Abim başkan ol.
Yarın çay atmışsın mı yoksa atmamışsın mı?
Nasıl yani?
Bazen unutuyorum çayın içine çay atmayı. Hani getirmedin mi çaydanlığımızı?
Bir kere abim oldu.
Sana getirdik mi?
Aa, bu çorabımın içine ya.
Abi sen abi.
Arkadaşlar biz bu sineği ne yapıp ne edip bitiremedik Allah aşkına.
Elim geliyor.
Bu sinek nasıl gider bir yoruma yazın. Bir hal bir çaresini bulun.
Şey, buraya nasıl takacağız onu?
Geçmez.
Getir anne çayı. Hepimiz gözüküyor mu anne?
Hı hı. Çorabımı
Ekmeğin fiyatı yükselince herhalde boyutunu büyütmüşler.
Bravo.
altı milyon olacakmış ekmek.
Hmm.
Ama
Amma oldu.
Yo, ekmeğin büyük olanı seçtim ben. Hayır.
şunu geçeyim olmaz ya. Şunu geçeyim.
Biz beş kişiyiz ama niye dört bardak?
Kaç bardak koymuşsun?
Bir tane bardak.
Dört mü? Çay demlendi herhalde olur.
Abi sen çorabını batırmaya götür.
Hı. İyi hadi.
Daha bugünden giymiş ya bu kıyafetini.
Ben şuradan gideceğim.
Ben nereye otursam, çaydanın dibine otursam görünürüm.
Ama yarın hava otuz beş derece olacak.
Keşke yağmur yağsa.
O da bakayım ben bakayım gözükecek misin?
Yağmurda daha iyi oluyor.
Ne?
Stadyumu gördün mü? Orada yağmur yağarken vardı iyi. Yağmur yağarken senin var.
Hasan çiçekleri kırıyor.
Yo.
Aynen mi?
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese günaydın.
Biz açılış yapmıştık zaten.
Olsun. Beni görmediler ya o yüzden.
Sığabildin mi kıyafetini?
Hı. Buradan Fadime Uyar ablama selam yolluyorum. Geçen hafta unuttum vallahi Fadime abla, kusura bakma.
Hmm.
Seviliyorsun. Teşekkürler bizi izlediğin için.
Ne oldu? Döktün mü yağsını?
Sıra benim çayım.
Bugün biraz geç kaldık kahvaltı yapmaya. Bunlar geç kalkıyorlar. Ben erken kalktım. Bizimki sabaha kadar bugün yonca suladı. Hiç gelmedi eve. Sabah beş buçukta geldi. Onda ben de geri yatınca kaldırmadım. Kuzular gütmeye de gitmedi bugün. Ben verdim samanların neyim. Onda uyudu saat dokuza kadar. Ondan sonra da davar aman şey, bir çere şey girmiş de ulaf ulafa bir çere girmiş de arkadaşlar oraya gitti. Biz de kahvaltı yapıyoruz.
Şöyle oyun.
Bırakın ya bu alamam, boş verin.
Nasıl sıcak anne, Allah'ım öleceğim ya.
Hmm. Ben daha bir sabahleyin kalktım, karalı nem doldurdum.
Bugün hava bu arada sıcak değil, yirmi yedi derece.
Esiyor.
Karalı doldurdum, ondan sonra samanı deştim.
Mesela yarın soğuk mu olacak?
Yarın otuz beş derece.
Bahçe suladım.
Soğuk mu?
Sıcak.
Bir sürü iş gördüm siz kalkana kadar.
Arkadaşlar bizim bir bizim bir ay saman işi,
Çatalın girdiği yere bak.
Şeyle.
buğday işi bunlar olacak. Başka bir iş yok.
Arpalarımızın da ağzını doldurduk. Dünya kağıdının ucunu çekti. Babası da ağzını hep bağladı. Boğun çekeceği. O da boğun yoruldu ne bileyim. Onu da çekemediler. Daha bir teknede ulaf, buğda arpa var.
Benim gibi yanımda Esma ya da Esma'nın gücü yetse mesela bugün çekebiliriz ama Esma da gücü yetmiyor.
Hangi?
Melisa zaten kaldıramıyor.
Kaldıramam ki.
Vardı. Ben T L'si tek başıma götürürüm.
He.
Hemen çok hafife aldım.
Bir. Diğeri de bak.
Ben kitabı.
<laughs>
Kim, ben mi?
Teyze kaç kilo biliyor musun? elli kilo.
Evet.
Arkadaşlar üniversite sınavımızı sorup duruyorsunuz, yorumlarda gördüm ben. Hepimizin sınavı iyi geçti ama ben tercih yapacağım yapmayacağımı bilmiyorum. Zaten üniversite okuyorum ya. Bu yıl yaparım bakalım, çıkarsa giderim başka bir bölüme. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Melisa'ya da tercih yapacak. Esma da zaten hukuk mu ne istiyordun? Hemşirelik mi istiyordun sen? İşte Esma da onu istediği için Selda bu yıl salmıyor. Puanı yetmiyor istediği üniversiteye. O yüzden Esma yazmayacak bu yıl.
Çok ama. Konuşuyor.
Şunu iyi. Nasıl?
Sizin yaşınızda olsaydım o kadar ders çalışırdım ki anlatamam.
Aslında ben üniversitede gitmek istemem. Daha on dokuz yaşındayım. Daha hayatın başındayım arkadaşlar. O yüzden bir daha çalışıp başka bir üniversite mi kazansam diye düşünüyorum.
Ha, telefonu çalıyor.
Anneanne içeri telefon. Dur ben bakayım.
Neyse.
O adam var o güne oğlum. Bak hele be.
Benim ömür şahsen beş yıl oldu.
Güzel olmuş da ben şekerle alayım.
Samet arıyor.
Aç.
Alo.
Alo.
Anne babam nereye gitti?
Biçerin yanına gitti Kazım.
İçerinin yanına gitti.
Ulaf işleniyormuş da köprünün dibinde.
Beni beni mi?
He, alo. Kahvaltı yapıyor.
Kim?
He, sabah da yonca suladı.
Samet abi.
Sabahına beş buçukta geldiydi. Onda Niyaz abi çağırdı saat dokuzda biçer girmiş diye. Ulaf oraya gitti. Bir saat ne mi oldu? Nuri cebinde.
Yüzünü dumana mı çizdirdin?
Vallahi ne diyeyim.
Dumana mı çizdirdin şurayı?
Başınıza bela ettiniz. Onlar da aynı görmedik cingan gibiymiş.
Dedikodu.
Vallahi aynı cingan gibi. Sanki paraya ihtiyaçları var.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeden geçmeyelim. Yeni gelen aboneliklerimiz, teşekkürler hepinize.
Çok çok
Tamam ben gelince diyeyim. Ne yapayım? Ee, tamam. Görmedikler onlar.
Tamam.
Ama
Tamam gelince söyleyeyim ben haydi. Haydi görüşürüz.
Ne diyor?
Şey yok.
Bilmez.
YouTube'da da telefonda konuşmak ne bileyim. <laughs>
Her şey doğal işte. Gelişi güzel.
Ben akşamları uyuyamıyorum, yemin ederim.
Peynirim güzel mi olmuş?
Niye?
Bu şeydeki peynir mi?
Tuğba'nın annesine yaptım da daha bestirmedim.
o üstüne ki.
Kimse de.
Yine o kendi basacağım.
Öyle değil.
Evet.
Şeye bestirmedim oğlum, onun adı ne? Ee, <laughs> taşın altına bestiriyor ya, suyu gidiyor. Hiç bestirmedim ki hep suyu gidecekmiş ya.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi biz bunu yedim mi ben hemen midem bulanıyor bak. beş dakika sonra midem bulanıyor benim.
Anne.
Hep.
Hele
Bana niye bir şey olmuyor?
Benim de öyle bu arada.
hele akşam uyuyorum ya. Sabah yattım böyle boğazım sanki beni boğuyorlar gibi hissediyorum. Yatarken.
Psikolojim mi bozuk ne?
Yok, psikolojiyle alakalı değil. Doktora randevu alıyorum arkadaşlar. Ra- randevu vermiyorlar bize. Aksaray'da grev var doktorlar. Hiçbir tane bile doktor yok Aksaray'da.
Niye?
Bilmem, yıllardır yok.
Sen ne istiyorsun benden ya?
Güzel olmuş anne.
Mı? Mı?
İşte
Orada var ya işte açıp durma.
Sakın halının üzerine koyma.
Bu ne?
Halı yeni yıkadım ben sen.
İyi.
İstiyorum.
İyi, daha daha nasılsın? <laughs>
Ben kötüyüm.
Çok sıcak.
Yorgun.
Bitti.
Var ya sıcak insanı bu işle görmeyeceğini istemiyor.
Allah aşkına bir bana bir şu bulucumu bir kırsın. Şimdi de
Kıymanın içine şey kat dedim ya ya, ya ondan böyle şey ya.
Lan niye diyorsun onu?
Ya verme, yemiyoruz, ondan yedireceğim.
Gideceğim yayında duyuracağım.
Duman kaç yıllık bizde?
Dört. Beşe girecek.
Çiçekler de çiçek açmış.
Nasıl anne?
Duman.
Bak.
Açmış mı?
Evet baksana.
Abi bu geldiğinde ben beş yaşındaydım.
Şu
Sevil'in gelebildiği mi o?
Aa.
Hmm.
En son diktiğin değil mi o?
Kötüymüş ben sarı.
<laughs> En son diktiğimiz.
En son
Sarı çiçek sanıyordum.
Niye ilk o çıkar?
Yo, o da güzel ama
Aa şu da açmış bak hele anne. Çok sev.
Hayır. Şimdi çiçek zamanı değil ki, çiçek zamanı önceden dikileceği zaten.
Çıkmaz mı?
Çıkıyor işte yine, yine de iyi açmış yani.
şey baharda mı açıyor?
He. Mart'ta, Nisan'da dikersin.
Biz Temmuz'dayız.
Büyür.
Lazım niye küpeliği getirdin dışarıya? Biz onu zor açtırdık anneme.
Şuna şükür.
Üşütmeyin bitmeyin.
Çektim onu.
Bazı çiçekler şey, güneşi sevmiyor ya.
Küsüyor.
Kusuyor mu? Anne, anne.
O küpeli bak. Dokunsak küsüyor hemen.
Dokunuyor mu?
Hele Esma sesi hiç çıkmıyor.
Hı. Benim sesim kısılmış.
Tercihler ne zaman bence?
Hı?
Benim sesim kısılmış.
Bir hafta sonra. yirmi yedi Temmuz, sekiz Haziran.
Bir ay sınavın açıklanmasını bekliyorum. Bir ay tercih sınav şeyi bekliyorum. Öğrencileri strese sokuyorlar.
Benim dört yıldır yazım böyle geçiyor.
Dört yıl oldu ya. Oldu mu zaten?
Çekil hadi.
İşte işte.
Hasan dokunma.
Bir sene gitmedim.
Çünkü ağlar.
Bir sene tercih yapmadım.
Şazım'da yok ki, Şazım'da beş mi ne?
Uşaktayken girme diye mi esasına?
Niye girmedi?
Çalışıyordum.
Al işte.
Siz girdiniz o sene. İlk girdiğiniz yıl işte ben girmedim o zaman.
Ben o zaman on ikinci sınıfa gidiyordum arkadaşlar.
Mesela biraz sesli konuşsana. Sesinizi şeyden mi çıkarıyorsunuz?
Bağırayım mı anne?
Hiç duyulmuyor ki sesiniz sizin. Hele Esma'nın telefonunun hiç sesi çıkmıyor.
Benim, benim telefonum ne seviyor ki bu arada?
Ben
Kendi telefonundan çek. E diyorsun ama çek diye.
Annemin telefonun ortama giriş yapıyor. Göster bakayım ben de. Şurada göster.
Ben sana sana telefondan geçti.
Bura niye
Anam sana bir şey diyor.
hayır vermeyeceğim diyorum ben de vermeyeceğim.
göstereceğim?
Sana sormam bile.
Senin de var.
Evet.
Vermeyeceğim.
Senin mi değil ama?
Aynen.
Vermeyeceğim.
Annemden değil, annemin kötü.
Anne. Alacağım.
Ben zaten istemeyeyim ki. Yazın niye yoruyorsunuz kendinizi?
Hasan sekiz yaşında dokuz yaşında benim hiç telefonum falan yoktu.
Alsaydım.
Ben dokuz yaşında konuşamıyordum bile.
Aman git.
Vallahi.
Bilmezsen verme.
İyi verme.
Bizim otuz bir onumuz vardı.
otuz bir on değil kız neydi?
Hülya'nın adını değil mi?
Yılan oynadığımız. on bir on.
On bir miydi?
Ama önceden onlar vardı.
on bir onumuz vardı.
Hı hı.
O zaman teknoloji gelişmemişti ki.
Onu da zaten babam elimizden aldıydı.
Öyle değildi ki.
Nüfus çoktu, ne yapalım? Bir o oynuyor, bir o oynuyor.
Hepimiz oynamak isterdik.
İşte yılan mı oynardınız?
Annem bir tane telefon vardı siyah, hatırlar mısın anne? Sarı suya düştüğü de şeydi, bozulmadı da. Kuğumda kaynadıydı.
Bunu Hasan attıydı herhalde.
Hey Hasan attıydı.
Neyin içine?
Kuğumda kaynadı kaynadı yine çalıştı. Açıldı.
Duvarın cücükleri çıkmış var.
Aşağıda çok anımız var yani. Burada daha hiçbir şey yok bence.
Daha ne olsun?
Hmm.
Aşağıda ne, kaç yıl yaşadık haberin var mı senin?
Ben burada kaç yıl yaşadım, aşağıda kaç yıl yaşadım?
Sen burada taşındığımızda altı yaşında mı?
Sen o tarafa
Kaç yaşındaydın sen?
İyi ki de altı lazım.
İyi ki de altı.
Arkadaşına üç yıl mı oldu?
Dört yıl oldu.
daha dört yıl oldu.
Tamam.
Beş yaşındayım.
Beş yaşındaymış burada.
beş yaşındayım. Evet.
Ben on sekiz yaşındaydım, dört yaşındaydım.
Tam duman geldiği gün.
Tam duman geldiği gün.
Ben on altı yaşında mıydım?
Ben
on altı yaşındayım şimdi burada.
Senin sevmiyor.
Neyse ya, sana çok seviyorum.
Sen mi besledin dört yılda?
Hı.
Hemen gözüme güneş geldi.
Daha on dokuz yaşındayım.
Size güneş yok da bu tarafa doğru döndü.
Abi aramızda on yaş var.
on yaşında var. Sen kaç yaşındasın?
Dokuz.
on bir yaş var abimden. Çünkü ben de on üç yaş var aramızda.
Babamla da kırk yıl var. Ben doğunca kırk yıl sonra ben doğmuşum.
Sabah dedi ki babasına, baba dedi benimle senin aranda kırk yaş var tam dedi. Ben benden kırk yaş büyüksün diye.
Nerede iyi çocuğun arasında kırk dokuz yaş var. Onu
Dem koy, Melisa su koyma. Tamam.
İyi. kırk dokuz.
on sekiz yaş olacak benim.
Hasan senin şeyin e, doğacak çocuğumuz seninle Esma gibi olacak.
Nasıl?
dokuz yaş var tabii.
Aranızda dokuz yaş olacak.
Ben dokuz yaşındayken sen doğdun.
Aa ben.
Sen dokuz yaşındayken o doğacak.
Aa.
Şımarık.
Bak burada kaptan var. Kaptan olacağım.
Hani bugünden giymiş, yarın aynı bu şekilde gidecek.
Takımın kaptanı olmaya çalışacağım.
Elimde şey su şişesine geliyordu.
Hocanın gözüne gireceğim.
Ee,
Kaptan mı olacak?
Hocaya pas vereceğim.
Hasan sen kalede mi duruyorsun?
Hoca da ilk geleni kaptan yapmaz ki.
S T bak. S T yüz üç. S T S T yedi numara.
Sen daha göreceksin orada nasıl dışlı oldular. Bekle.
Evet işte.
Sen ona yazdım ki yedi numarayı alabilir miyim dedim. O da bakarız dedi. Ben de yedi numarayı almazsam doksan dokuz alırım dedi.
yedi Ronaldo doksan dokuza Icardi mi?
Evet. Icardi.
Artık her şeyi öğrendim.
Icardi'yi alamazsam on yedi Zaniolo'yu alırım.
Ne bakıyorsun anne öyle?
biraz yağlı gibi de yiyemedim.
Hı hı.
Aha.
Yazık mı değil mi kendisini seviyor.
Doydum ben.
Mesela ablam neredeymiş tak?
Aksaray'ın çıkışında.
Oku.
Burada yok.
Yürüyecek, yürüyecek.
Aman git.
Ya ne olur bana da getir lütfen.
Hiç götüremem.
Adana'ya gidiyorum.
Su mu? Ben suyu dolaba koymayı unuttum.
Lütfen ya.
Nasıl ben üç tane su koymuştum bir yerde.
Getiriyor mesela.
Getir gel aynı.
Soğuk getir.
Aman nasıl güneş vurdu Kazım gözüme oğlum. Hasan'a bak kapıyı örttü hemen.
Çok sıcak var ya.
Hmm.
Biz kahvaltı yaptık arkadaşlar.
Ya kahvaltı yaparken şey diyor, çekiniyor çocuklar.
Rahat kahvaltı yapamıyoruz ya o yüzden. Rahatsız oluyorum.
Hmm. Rahatsız oluyor çocuklar. Ben de kapattırdım. Daha saat kaç, on mu lan?
Bilmiyorum.
on mu ne? Nasıl sıcak lan? Nasıl sıcak? Saman kakacağım. Ucucuk samanımız kaldı şurada. Serdim sabahleyin erkence serinlikte. Bu sene samanlar yaş. Geçen sene de yaştı aslında da. Kurusun diye dünden serdim ucunu. Sabah da inekler saman dolmaya gidince serdiydim. O içeri kalkılacak Kazım diyor sıcakta diyor saman kalkılır mı diyor.
Vallahi ya of.
Ama so- serin yok ki, akşamı bile ikindini bile sıcak oluyor.
Şöyle zamanı ileri alma şansınız varsa şöyle bir, bir buçuk ay neyim sonra alırım vallahi.
Ne öğrenelim o zaman ha?
Bitmiş olur zaman işte.
Abo mecbur görecek o işleri. Çok değil, şöyle biraz serdim, bitti saman. Yukarıdan baban çiğitmiş, kalkmış, ucunu ben kalktıydım.
Kaç tane daha konteyner gelecek mi?
Kilitli üç konteyn geldi. İki konteyn daha gelecek herhalde. Burada tek mi geldi bilmiyorum, ben görmedim. Kuru saman üstüne yas ama he. Kuru saman üstüne yas saman dökmüşler.
Bizim ölüm fermanımız imzalandı arkadaşlar.
O ne? Saman bir kalmadı ki bitti. Ama teknedeki arpa dolacak. Babana dedim.
<laughs>
Gayet evinin önüne koy <laughs> dedim. Gayet evinde süpürdüm şöyle temizledim.
Bence babam gelmeden direkt satsın onları.
İneklere verecek kışın. Ay, onu da satmıyor. İnekler ne yiyecek kışın Kazım? Kış boyu. Tavuklarımızı yemiyordu gördün. Ne ördük?
Arkadaşlar bize gelin siz en iyisi hepiniz. Hepiniz ayrı ayrı bir iş verelim ben size.
Benim işim bitmez. Gelseler de bitirseler de benim işim bitmez. Koy yerinin işi bitmez. Bir de bizim hayvanlar var, o yüzden bitmiyor. Daha ben sabah bahçeyi suladım, karalı doldurdum. Her zaman ineğe saatim mi yatıyordum. Bizimki kuzu gütmeye gidiyordu. Yatıyorum dediysem uyumuyordum. Yatıyordum öyle yani. Yedi buçuğa kadar yatıyordum altıdan bir saat neyi. Bu onda kuzu gütmeye gitmedi. Sabah erkence yoncaya gittiydi. Yonca, aman sabah erken gitmedi yonca. Akşam on ikide mi gitti? Yonca sulamaya. Beş buçukta geldi. Şimdi bir çere gitti.
Aynen öyle.
Hiç yatmadı. Biraz yattı, kestirdi.
Çay da içmedi. Çağırdılar, kahvaltı yapmadan gitti. İçeri girdi diye. Bir teklere ulak gelecek Kazım. Ulak doldurmak iyi olur. Kolay olur. Hafif olur ulak. Kaldırması da hafif olur. Onu getirse baban tekneye dolduruverelim. İkindinde içeriye atıverelim. İçeri o yumuşuyor olur. Arpa buğday gibi ağır olmaz. Sabah ödeyecek herhalde ya onu da.
Benim günlüğüm kaç lira?
Benim günlüğüm kaç lira? Kimse bana günlük vurmuyor şu halimine. Ne gün iş koyuyorum akşama kadar.
Değil mi arkadaşlar? Yani bunlar bana bir günlük versinler.
Benim günlüğümü kim verecek ya? <laughs> Günlük istiyor benden çalışınca. Ben akşama kadar çalışıyorum. Ben ona istiyorum. Bak siz akşam düğüne gittiniz.
Ee,
O, gelin çıktığında daha ben inek sağıyordum.
düğün bitti sen geldin zaten.
Ee, canım istemedi ki, hastayım ya. Halim yok. Sıcaklarda insanı boğuyor. Düğüne gitmeyi ne hiç canım istemedi vallahi. Öyle. Çiçekleri bir sulayayım. Tavuklar kaç gündür içeride, dışarı çıkarmayayım tavukları. Babam birazdan gelir.
Ya güneş var. Çatı, yap çatı olmasa neyse.
Hayata bir sıcak var. Nasıl sıcak hayatı o arpanın olduğu ülke değil.
Oturacağım.
Oturamadın mı?
Yok oturmadım.
Ben de ayağımı uzatmayınca oturamam ki, ayağım ağrıyor.
Valla dün o şeyi kaldırdım ya, nasıl şey ağrıdı.
Ağır ama arpa.
Belim ağrıdı akşam.
Baban ağzını bağladıydı da. Duruyor. Benim gücüm ise de kaldırsam koysam telizden bile tutamıyorum. Ha doldurmaya bakma ama telizden kaldır tutamıyorum telizden. Böyle sabah altı yedi teliz. Karalı doldurdum, soluk salağa kaldım.
Soğuk salağa mı kaldı?
Evet, soluk salağa <laughs> kaldım. Bir ben kimmişim? Aklından neydi şu kadın herhalde.
Bilmiyorum.
Şu da on beş gün neyim anca olur. on on beş gün ondan sonra da zaten neydi Kazım, Ağustos'ta mıyız?
Geri kış gelir. Ağustos, Eylül.
Daha Ağustos'a girmedik be.
Temmuz'un yirmi ikisinde gel.
Bu on yirmi ikisi mi ayın?
Hı, Temmuz'un yirmi ikisi.
Ee, Temmuz daha sıcaklar yeni yeni gördük. Ağustos, Eylül'de zaten hemen hava serinler.
Serinler hemen.
Ee, hemen serinliyor.
Hemen yağmurlar başlar.
Güneş olsa güneş oldu diyor. Soğuk olsa soğuk oldu diyor.
Soğuk oldu diyor.
Daha kelimelerimiz kalkacak duruyor. Ucunu ben e, kuruduydu, hayattan çektim, toklar çiğniyor diye sabahleyin. Bizi Kazım billeyecek, yola sereceğim ne öreyim. Ben billeyemem ki.
Bundan benim haberim var mı?
Bil, bilimiz nerede, bilimizi bulalım da onu bilelim. Daha dört tane yeri var.
Hani bana bir tuttum.
İç Anadolu'da deniz olsa denize düşmüş.
Şöyle serin olsa hava insanı şey yapma, sıcak boğuyor ondan can istemiyor.
Burası, burada kuru bir sıcaklık var arkadaşlar. Normal nemli sıcaklık olsa tamam diyeceğiz ama kuru sıcaklık daha kötü oluyor.
Ha, bu öğlenin kaynarı var ya, beni nasıl şöyle tansiyonumu çıkıyor, bir değişik oluyor. <laughs> Uykum geliyor. <laughs> Aman. Ben senin Esma nereye girdi ya?
İçeri devrilmişler.
Yatmışlar mı gidiyor iyi ki de. İşler ki konuşuyormuş ya. <laughs>
Burada bitirelim.
Esma dün samanı kalkmaya gitmişmiş, onda biraz kalkmış içeriye. Anne biraz yaş gibidir, zor kalkılıyordu, geri gelmiş. Biz davara gittiydik, sıcağıydı bir de öğlenleyin.
Oradaki saman aynen öyle duruyor herhalde.
Hangi? Hayır, serdim ben o samanı. Nasıl aynı gibi duruyor?
Yani serilince daha şey diyor.
E, serince kurur. İki gündür serli duruyor, kurumuştu. Deri yengenki de öyle daha, bu attıkları iyiymiş. Kuruymuş. Bende de birkaç gündür mide yanması var. Kaç gündür midem yanıyor.
Ben o sorunu her gün yaşıyorum.
Nasıl kötü olur iyi mide yanması?
Çok kötü, çok kötü. Doktor randevu verirse gideceğim ama ne yapayım? Doktor bir hap veriyor, buskopan ne bir şey, buskopan değil de bir tane bir şey veriyor, mide koruyucu. Hiçbir faydası olmuyor bence. Bir tane daha şey vardı. Reflü neydi ya?
Ne bileyim.
Şurup gibi bir tane şurup vardı. Onu da içiyorum. O da geçirmiyor arkadaşlar. Ben daha ne yapabilirim yani?
Ne bileyim. İki gündür de bak bulutlar kalkıyor. Bu bulutların arkasında yağmur var kesin. Ekin arasında zaten yağıyor bağ arada.
Ya evet, geçen bir yere yağmıştı ya.
Geçen sene de yağdıydı işte, ben dedim babana helada yağmur var diye. Bulutlar kalkıp geliyor. Her gün her gün iş çekiyor. Bu ondacık oturalım. Oturup da şimdi kalkacak gibi. Bir dava saati geliyor.
Umarım davara ben gitmeyeceğim. Umarım.
Motumuzun kontağı varsa sen götürün, kontağı yoksa baban gelir birazdan belki.
Yok yok. Ondan yok. Ben baktım.
Hiç motu kontağı yok mu? O ne?
Boğazıma durdu.
Su.
Hı hı.
Ya. Yedi bin olamadık mübarek.
Aynen arkadaşlar, yedi bin olamadık yani.
Hiç istemiyorlar Kazım'ı. <laughs>
Gizli gizli izleyip takip etmiyorlar. Anladığım bu benim.
Yeter, Allah razı olsun hepsinden izleyenden.
yedi bin olsak hani tek, tek üç yüz kişi mi ne kaldık arkadaşlar? üç yüz müydü, kaç kişi kaldık?
Bilmem ki.
Mesela kaç bin izleniyor? altı bin izlense o bin, bin kişi zaten abone olmayan kişilerdir. O bin kişi abone olsa hemen yedi bin olacak zaten arkadaşlar. Aa işte olmuyor. Hızlı ilerleyenin sonunu görüyoruz yani. Yavaş yavaş ilerledik mi daha iyi olur bence.
Aynen öyle. Hızlıyorlar, onlar duruyorlar.
Duruluyor mesela arkadaşlar.
<laughs>
Bir anda böyle bir yükseliyorlar, sonra bir bakıyorum böyle dört bin, üç bin, iki bin falan. Şu anlık iyi, şükür. Her şeye şükür. Kapatalım anne artık, kapanış yapalım.
Ve oturduğum yerde yoruldum. Aman gideyim yatayım diyeyim, Şerif de dursun.
Vallahi git yat.
<laughs> Uyuyamam ki ben yatınca Kazım. Alışmadım çünkü.
Ben
O da insan vücudu alışınca oluyor. Vallahi alışamadım.
Ama yemek yiyip yatmak ne kadar sağlıklı.
Ben yatmam ki zaten, öyle diyorum ben. <laughs> İşleri kim görecek diyor. <laughs>
Anne dur, hayır.
Sineklik de dibimde benim. Onlara mı gideceğim başımda?
Her güzel şeyin bittiği gibi bu videonun sonuna da geldik arkadaşlar. Kanalımıza lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayalım. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Lütfen artık yedi bin olalım. Lütfen ama lütfen. Kanalımıza abone olmadan geçmeyelim.
Ya saman mı geliyor yoksa? Vallahi konten geliyor.
Dur lan, bir de onu çıkartma, dur.
<laughs> Geldi saman gelecek diye korkuyor.
Sen konuş, ben de kapatayım.
Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada kapatalım. Bunu hemen çekti atacak sabahleyin. Herkese hayırlı günler diliyorum. İnşallah yarınki videoda görüşürük. <laughs> Bay bay.
Hoşçakalın.